Babası, kuzuların geldi.
Çocuklara nereye gittin Kadriye?
Mahmut dedim ya sana bugün sen bakacaksın diye.
Hayda, ben mi bakacağım çocuklara?
Hayda ama. Hayda olur mu? Onlar senin de evlatların. Hem karınlarını doyurdum ben. Uyuyorlar da. Bak biberonun içinde süt var, tamam mı? Onu içirirsin. Kırmızı çanta var ya, onun içinde de bezleri var, tamam mı? Halledersin sen ya, yaparsın benim canım, akıllım.
Ya Kadriye, onca işin gücün arasında ben nasıl ilgileneyim? Bir de çocuklarla Allah aşkı için ya, ettiğine bak hele.
Ay Mahmut uyuyorlar zaten. Uyanırlarsa şöyle iki pış pış yaparsın, iki agu mugu, tamam. Şöyle 2 saat bakıver ya. Ya bu kadar mı zor?
Ya zor tabii Kadriye, bir de 2 saat deyin be ya. Ya ben dün yemeğiyle ilgileneceğim kendi kendime. Bir de bana çıkardığın işe bak sen. Ya iki elim bir babca soktun sen beni. Olucu iş değil senin ettiğini asla söyleyeyim.
Ustamın içi. Kurban oldum. Söyleneceğine hadi bakmaya başla. Güzelce bak bak. Bak Mithat amcası da burada. Ha? Beraber bakarsınız. Bak ona da şey olur, tecrübe olur, antrenman olur ha. Hadi siz güzelce bakın. Hadi bak güveneyim. İkinize de güveneyim ha.
Sağ antrenman olur ha. <laughs> Hadi gel. Kuzularım, kuzularım, kuzucuklarım. Alo Osman'ım. Benim prensesim burada.
Zeynep dükkanı sana mı bıraktı?
Ay sorma abla ya, yemekler için masa mı ne gelmiş de onları almaya gitti işte.
Ha. Benim de işlerim var. Saçımı yaptırmaya gideceğim de <laughs> bebeleri Mahmut'a bıraktım. <laughs> Ama vallahi içim hiç rahat değil. Gözüm arkada yani. Diyeceğim o ki sen bir arada bakarsın he.
Bakarım bakarım abla.
Ama bak her ağladıklarına bakma ki o da baş etmeyi öğrensin yani.
Abla vallahi sen de az değilsin ha.
Ne yapayım işte. Bir taraftan bebeleri büyüteyim, bir taraftan da Mahmut'u büyüteyim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Ya.
Güveneyim bak sana. He.
Ya babacığım sen ne huysuzsun ya? Bunun karnı acıktı Zehra. Ben sana söyleyeyim.
Aha kimler gelmiş? Ya kimler gelmiş ya? Maşallah ya.
Ya vallahi karnı acıktı Ali Osman'ın.
Fıstık. Fıstık.
Ha bunun karnı acıktı. Zeynel hele gel Ali Osman'la ilgilen gel.
Ya o da çocuk, bu da çocuk. Ne olacak ya?
Ya sen hele Ali Osman'la ilgilen, benim sözümü hiç dinlemiyor. Ha Hafıza Nur'a bir kelime edeyim. Susuyor benim prensesim. Aa Ali Osman söylemiş susmuyor, ağlamaya devam ediyor vallahi. <laughs>
Rafık da bay. Rafık. Rafık.
Vallahi yengem bugün bize iyi babalık antrenmanı yaptırıyor ha Zeynep.
Ya dur hele daha ne diyeyim Rafık ya.
Ya oğlum alış sen de ya. Şu çocuğu sevsene biraz da uzaktan uzaktan duruyorsun öyle gel.
Bari ne var? Sıra sende. Ona değil mi Mahmut abi?
Vallahi Mithat daha Zeynel doğru söylüyor. Sıra sende. <laughs> Hadi Ali Osman'a yağ çektirek bak.
Nasıl olacak?
Ha böyle yapacak. Ali Osman.
Ya! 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 Ay gülüyor.
Ama gülüyor.
Antepli oğlum, kesin Antepli bu.
He? Kuzularım, kuzularım, kuzucuklarım. Amanın.
Ne yaptın? Güzel baktın mı bebelerime ha?
Ya vallahi Kadriye yedirdim, içirdim, karnlarını doyurdum, gazlarını aldım ama bunların mızmızlanması bitmiyor ya.
Uykuları gelmiştir. Niye uyutmadın? Kucağına alıp niye pışpışlamadın?
Ya müneccim miyim ben, nereden bileyim uykusu geldi çocukların?
Ha, tabii canım sen de haklısın. Çünkü genelde benim kulağıma fısıldıyorlar anne uykumuz geldi diye. Hadi hadi. Hadi bizi eve bırak. Bunlarla yürüyemem.
Aa, hayatta gidemem vallahi Kadriye. Ya derdim çıktı benim ya. Allah aşkına ha, kıyıdan kıyıdan git.
İyi. Tamam.
Bir şey olursa ararsın beni.
Bana bak. Nikah da gecikme ama ha.
Tamam tamam hadi.
Tamam. Hadi.
Bir şey olursa ara beni.
Tamam hadi kolay gelsin.
Vallahi anam göçüp gittikten sonra babam üç çocuğa nasıl baktı bilmiyorum ha. Yemin olsun.